Dün akşam sen miydin kapımı çalan? Gözyaşı döksem de inanma yalan. Yıllarca aşkınla perişan olan zavallı kalbimi neden ararsın? Kalbime misafir oldun sevgilim, muhtaç olunca mı geldin sevgilim? Kalbime misafir oldun sevgilim, muhtaç olunca mı geldin sevgilim? Kalbime misafir oldun sevgilim, muhtaç olunca mı geldin sevgilim? Kalbime misafir oldun sevgilim, muhtaç olunca mı geldin sevgilim?
Yani çünkü anca bunu aşık bir adam yapabilir bence.
Sokul bana, dokun bana, yeter artık gel gel bana. Dokun bana, sokul bana, yeter artık gel gel bana. Aşkımızın ateşi bu büyülü gecede içimde, öyle sevgi beni, ölürüm elinde. Aşkımızın ateşi bu büyülü gecede içimde, öyle sevgi beni, ölürüm elinde. Ay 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 ay, oh. Ay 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 ay, oh. Ay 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 ay, oh. Ay ay.
Gelmeye başladı.
Aşkımızın ateşi ay ay ay. Bu büyülü gecede içimde, öyle sevgi beni, ay ay ay, ölürüm elinde. Ay, aşkımızın ateşi ay ay ay. Bu büyülü gecede içimde, öyle sevgi beni, ölürüm elinde. Aşkımızın ateşi bu büyülü gecede içimde, öyle sevgi beni, ölürüm elinde. Aşkımızın ateşi bu büyülü gecede içimde, öyle sevgi beni, ölürüm elinde.